Arkadaşlar merhaba, iyi hafta sonları diliyorum herkese. Bu videoyu böyle başlamadan önce çok güzel bir haber aldım. Bu enerjiyle inşallah bugün bu kartları açmaya niyetlendim bakalım. Bir güzel haber aldım. Bir böyle danışanımla ilgili, hem arkadaşım hem danışanımla ilgili çok güzel bir geri dönüş aldım. Onun enerjisi içinde bakalım başlatacağım bugün açılımı. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizden vazgeçti mi? Sizi hala düşünüyor mu diye kartlara soracağım. Bugün hatta böyle yeni Katina kartlarımla beraber başlayacağım yola. Bakalım ne çıkacak bugün kartlarda ve bugün çoktan beri kullanmadığım mesaj kartları da kullanacağım. Şimdi beraberce Katina'yı karıştıralım ilk önce arkadaşlar. Ha bak, bir boşlukta karşı taraf. Bugün atmaya gitsin o zaman kartları, böyle seçelim. Bakalım kartlar bize ne mesaj verecek. Bir boşlukta demek ki karşı taraf arkadaşlar. Yani sizden gizlediği, sakladığı bazı konular olabilir ve bir boşluğa düşmüş olabilir artık. Bakın ve sürekli karıştırırken de elime gelen bir kart. Geride kalan gözler var. Yani şimdi beni dinleyenler erkeksek bayan olarak, eğer dinleyenler bayansa da erkek olarak alsın. Şimdi şöyle aslında normalde sıralı şekilde açmaya başlarım ama bugün böyle bir kartlar kendini atmaya başladıysa demek ki bunun böyle bir açılıma başlamam gerekiyor diyorum. Zamansız zamanı yine niyet ediyorum arkadaşlar kartları açarken. Tabii ki burada söyleyeceğim her şey bir özel açılım olmadığı için her şey herkese uymayabilir. Bu bir genel açılım. Buradan söyleyeceğim bir kelime, bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Göz arkada kalmış arkadaşlar ama biraz da gururundan, onurundan nasıl davranması gerektiğini çok da bilemeyen, bir tarafı da bencil olan bir karşı taraf var. Yani ben seni seviyorum, istiyorum ama gözüm arkada, ama ben burayı nasıl başlatacağım? Çünkü ben büyük bir boşluktayım diyen, şöyle bunları da bir karıştıracağım. Böyle karıştırarak bakalım kartlar bize ne söylesin. Bugün hissiyat olarak bilmiyorum, çok açık hissediyorum kendimi de. Bu çok güzel bir geri dönüş aldım dedim ya videonun başında da. Videoyu başlatmadan önce kendime de ilgili yine güzel bir dönem başladı. İnşallah arkadaşlar birçok zamandır birçoğumuzun aslında hayatında bir şeyler tıkanıklık var. Bir süredir bir şeyler ilerlemiyor gibi hissediyoruz. Ama sanıyorum artık bu dönem geçmeye yavaş yavaş başlıyor. Bu mesela arkadaşımla konuştum şimdi. O yani onunla da bayağıdır bu aslında bu konuyu konuşuyoruz ve bir geri dönüş bekliyorduk ve bugün itibariyle iletişimsel anlamda bir geri dönüş aldık diyebilirim. Bakalım şimdi kartlar karıştırdım ama hiç atmadı kendini. Peki böyle bu enerjiyle beraber Katina ile bugün açalım o zaman. Tamam, diğer kartları da ilave edeceğim ama aslında video kendi kendine bu konu kendi kendine açacak demek ki diye düşünüyorum. Bugün enerjimle çok böyle çok iyi hissettiğim bir gün arkadaşlar. Yine normal klasik destek kartlarını da karıştıralım. Bakalım oradan bize bir şey gelecek mi diye.
Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizden vazgeçti mi yoksa hala aklının bir ucunda bir tarafında siz var mısınız ve gelecekle ilgili herhangi bir bakalım plan, program sizinle ilgili bir düşünceye sahip mi diyelim. Bir de en sonunda mesaj kartlarını açacağım arkadaşlar. Bir de bugün yine enerjisel olarak Osho'yu hissettim. Bu kartlarla çalışacağım. Bakalım şimdi. Onu da şöyle yayayım. Yani sizin de görmenizi istiyorum ben seçerken. Tamam. Gözüm arkada ama bir boşluktayım sensiz. Bu kadar gurur yapacağımı ben de bilmiyordum ama önümü göremediğim bir dönem geçiriyorum. Evet, ben biraz bencilim, kendi hakkımı, yani kendi tarafımı ya da bana nasıl, benim tarafıma nasıl hani uygunsa ben konuları o şekilde algılıyorum, anlıyorum diyen bir karşı taraf var arkadaşlar. Çünkü ben büyük bir ikilem içerisindeyim diyor. Yani önümü göremediğim, biraz sabırsız ve kararsız olduğum da bir dönem geçiriyorum ben kendi hayatımda diyor karşı taraf arkadaşlar. Ve bu yüzden de duygularım olsa da duygularımı ben açabilen, kolay açabilen bir adam değilim ya da bir kadın değilim diyor. Yani evet duygularım var, duygularımda samimiyim ama hep bu duygularıma bir ket vurmayı tercih ediyorum. Çünkü ben duygularımı açarsam karşı taraf benim bu duygularımı suistimal eder ve ben bundan korkuyorum diyor arkadaşlar karşı taraf. Bugün biraz konuşturma gibi demek ki açmak istedim kartları. Benim suyuma gidersen diyor ben duygularımı açacağım ama çok da <laughs> hani senden adım bekliyorum. Bu yeşil ışığı senden bekliyorum diyor arkadaşlar. Bu yüzden de zihnim biraz bulanık, biraz önümü göremediğim de bir dönem geçiriyorum. Ama senin beni beklediğini o kadar biliyorum ki, bakın burada da Dastar çıkmış arkadaşlar. Şimdi Katina'yı biraz bilen arkadaşlar için burada bekleyen bir kadın ya da bekleyen, artık beni dinleyen taraf erkekse bekleyen bir kadın ya da dinleyen taraf kadınsa bekleyen bir erkek de olabilir tabii ki. Yani tam karşını dinleyebilirsiniz. Ama diyor ki şimdi ben bir karşı taraf eril, benim dinleyen taraf dişi diye bakıyorum. Evet, ben senin beklediğini biliyorum ama benim zihnim, kalbim hala bir böyle bir bulanık bulutların üzerinde diyor. Yani bir bu konuda netleşemedim ve bu yüzden de böyle bir bu kadar zaman soktum arkamda. Ve enerjisel olarak arkadaşlar evet bu kişinin bakın valide kartı da çıkmış, daha ne olsun. Yani bu aileden bir figür, bir anne, bir abla figürü olabilir ya da bir olumsuz bir kadın enerjisi, işte geçmişle ilgili bir kadın, bir ilişki ya da bir evlilik gibi bir kadın var. Senin beni beklediğini biliyorum. Benim senin sana duygularım var ama bu duygularım çok fazla suistimal edileceğinden korktuğum için çok açıklayamıyorum. Belki sana gerçekleri göstermiyorum. Ama bu bekleme döneminde ben senden aslında vazgeçmedim. Bak benim gözüm zaten arkada ama ben boşlukta olduğum için biraz da kararsız bir, sabırsız bir dönem geçiriyorum kendi hayatımda. Bunu da egomla kapatıyorum. Ben ego duvarına sığınıyorum diyor arkadaşlar karşı taraf. Peki Sonra ilerletelim arkadaşlar. Evet. Ama ben adaletin <laughs> zaten bir şekilde adaletin hani sağlanacağını, yani bu bir şekilde mantıklı bir karar alacağımı biliyorum ya da olması gereken neyse benim hayatımda ben zaten o yöne doğru aslında ilerliyorum. Çünkü şartlar beni buraya götürüyor diyor. Yani ben evet hayatımda bir problemlerle ya da bir kişiyle ya da bir durumla, aileyle evet uğraşıyorum. Bununla ilgili belki bir ikilem içerisindeyim ama ben bu konuda sana adil davranacağımı biliyorum ya da aslında bu konu zaten o yöne doğru gidiyor ya da mantıklı bir karara doğru gidiyor diyor karşı taraf arkadaşlar. Çünkü ben zaten senin benim hayatımın kadını ya da işte beni dinleyenlere göre hayatımın erkeği olduğunu biliyorum. Çünkü seni hem fiziksel anlamda hem duygusal anlamda zaten bunun üstünde bir kart yok arkadaşlar tarotta da. İmparatoriçe gibi görüyorum ben seni zaten diyor. Yani sizin ne kadar ayaklarınız üzerine durduğunuzu, zaten kendi hayatınızda kimseye ihtiyacınızın olmadığını, mutlu olduğunuzu ya da dış görünüşünüz olarak zaten bir ortama girdiğinizde ilgi çeken biri olduğunuzun çok farkında. Ben kararımı tabii ki mantıkla vereceğim ama ben seni görmezden zaten gelmiyorum ki gelemiyorum diyor. Ve ben yaşadığım şeyin artık ilerisi için uzun soluklu olmasını istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bununla da ilgili evet bir çift seninle bir çatışmamız vardı. Belki gelecekle ilgili arkadaşlar hep bir planınız, programınız vardı karşınızdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle. Ama hep bir çatışma da varmış. Belki bir duygular ve mantığı arasında kaldığı bir dönem de geçirmiş karşı taraf bir süredir arkadaşlar. Ama diyor ki bak ben uzun soluklu bir şey istiyorum. Bu uzun soluklu bir şey için adım atmam için şu anki şu zihin kalır karışıklığını bir yenmem, şu mantıklı kararı bir almam gerekiyor diyor arkadaşlar. Evet ben biraz konuları ağır ilerletiyorum ama kararımı da alırsam ben sağlam alırım. Bak ata binmiş geliyorum <laughs> diyor zaten. Yani para şövalyesi çıkmış arkadaşlar. Tılsım şövalyesi diyelim ya da yani ağır ilerleye olabilir bir konu. Ama artık bu konu bakın size adım olarak gelmiş. Yani gelmek üzere yola çıkmış, ata binmiş bu. Buradan sonrası artık size doğru gelen bir adım. Siz eliniz kolunuz bağlı. Beni dinleyen taraf lütfen hiçbir adım atmasın. Beklemede kalmanız gerekiyor bu dönemde. Siz beklemede kalacaksınız ki karşı taraf bu adımı size atsın. Acele etmeyin, sabredin. Beni dinleyen taraf özellikle. Çünkü bakın kendi içimde zaten ben çatışıyorum diyor. Evet ama bu yol tamamlanmaya gidiyor artık. Yani bugün demek ki biraz önce konuştuğum arkadaşın enerjisine aslında çok uygun çıktı kartlar. Onun da biraz şimdi bu ilişkisel anlamda böyle bir anlattıklarımın çok rezone olacağını <laughs> düşünüyorum.
Bakın siz eliniz kolunuz bağlı. Siz bu kararı değiştiremiyorsunuz. Bu kişi ağır adımlarla geliyor ama geliyor. Çünkü artık bir karar vermesi gerektiğinin farkında. Çünkü hayatının zaten insanı ya da hayatının kadını olduğunuzu çok farkında. Yani sizin gibi belki hissettiği, hiç bu zamana kadar böyle bir duyguya kapıldığı biri olmamış ki zaten. O yüzden de diyor ki kartlar, beni dinleyen taraf sakin kalsın. Zaten bu tamamlanma artık yola çıkmış geliyor. Bakın burada bir dörtlü zaman var arkadaşlar. 4 gün, 4 saat, 4 hafta, 4 ay olabilir. Ama artık bu kişi bu demek ki kararında gerçekten çok böyle keskin bir karar vermek üzere, hayatıyla ilgili çok da radikal karar vermek üzere olabilir arkadaşlar. Ay bunu aslında o şeye geçecektim ama bu karar demek ki bu kartla çekmem gerekti. Evet, bu karar belki iki tarafı da, beni de seni de belki zorlayacak. Hayatımızı belki yeniden bir şeyleri tekrar oluşturmamız için zorlayacak ama bu kararı ben artık verme aşamasındayım diyor arkadaşlar. Peki sen bizden vazgeçtin mi ya? Yani aklımızdaki kişi, kalbimizdeki kişi. Evet, aramız bir başkalaştı diyor. Aramızda belki biraz soğukluk girdi, bir mesafe girdi. Ama bu dönemde sonrasında ben her şeyi dışarıdan mış gibi gösterdim. Mutluymuşum gibi ya da işte hayatımda her şey yolundaymış gibi gösterdim. Ama sen benden vazgeçtin mi diyorum bakalım kartlara. Ama ben senden ufak da olsa bir ışık bekledim. Bu zamana kadar demek ki karşı taraf arkadaşlar sizden bir ışık beklemiş. Bu dönemde biraz kendi içime çekildim, sessiz kaldım. Belki sana yazmadım, seni sormadım. Ama kendi kendime düşündüm. Çünkü bazı konuları ilk önce bir kendimin kendime itiraf etmesi ve benim kendi bu konularımı kabule geçmem gerekiyordu diyor. Yani demek ki aranızda artık yaşanılan her ne konuysa arkadaşlar bu bir şeyleri dışarıya yansıttığı gibi değilmiş aslında içi. Ve size doğru, yani sizden ona doğru gelecek bir ışığı gözlemiş. Bu dönemde düşünmüş, taşınmış, belki dua etmiş olabilir. Ama bir başkalaşım dönemi başlamış onun için. Mesela bu geriye dönük bir üçlü bir zaman dilimi olabilir. 3 gün, 3 hafta ya da 3 ay önce zaten aslında bu dönüşüm onun için başlamış. Ama siz belki farkında bile değilsiniz. Ama ilk önce bu konuları kendi kendine bir yüzleşerek kendi kabule geçmeye başlamış karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani peki hala bu soruma cevap alamadığım için <laughs> devam edeceğim yani. Siz zaten bir tamamlanmakla ilgili bir problem var aranızda. Yani ya bir yeni bir yuva kurmak, ya birlikte tekrar ne bileyim bir yola çıkmak, ilişkinin ciddiye bağlanması gibi arkadaşlar. Yani bunu belki bir türlü kabul edemedi karşı taraf. Belki egosundan, belki bağlanamama sorunundan. Bu yüzden de böyle bir tekrardan birleşmeyi ya da ilişkilerin, işte bu ilişkinin ciddiye alınmasını biraz bu konuda size nasıl diyeyim soğuk davranmış ya da araya mesafe koymuş ya da biraz böyle süre geçirmiş olabilir arkadaşlar. Şimdi bir tane daha çekeceğim. Ama bakın ben bunları, bütün bu duyguları, bu düşünce konuların hepsini bir başkalaşıma soktum ve bir yenilenme, yenileme dönemi girdim. Hem kalpsel olarak diyor hem düşüncesel olarak diyor arkadaşlar. Peki sen aklımızdaki kişi bizden vazgeçtin mi? Şöyle biraz açarak cevaplayalım. Beni dinleyen taraf kadınsa siz de ona böyle ne bileyim bugün iyi yarın kötü olmuş olabilirsiniz. Bazen böyle mesela hani çift karakterli ya da böyle bugün işte bunu onu seviyorum istiyorum, bazı ertesi günde vazgeçtim artık yok istemiyorum gelse de istemiyorum <laughs> dediğiniz bir zaman dilimi de geçiriyor olabilirsiniz. Çünkü böyle çok kadın farklı figürleri çıktı. Çok yani nasıl diyeyim, karakter olarak da farklı farklı. Yani sizin aslında çok ona cana yakın, çok samimi davrandığınızı biliyor ama siz belki bu tutkunuzdan da özleminizden ya da bu ilginizden dolayı karşı tarafa hep bir nasıl diyeyim, artık bu konuları netleştirmesini, bu belirsizliği ortadan kaldırması için böyle dayatmış bir şeylere, ya ben ya o ya da işte artık bu belirsizlikle kalkmasıyla ilgili bir şeyleri dayatmış, diretmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili böyle size bazen hani diyor ki size içinizde böyle başka başka sanki insanlar varmış gibi davranmışsınız. Yani ya da küçük şeyleri çok büyüttüğünüzü, zaman zaman böyle takıldığınızı düşünüyor. Aslında karşınızdaki kişi geleneksel olarak aile yapısına bağlı, işte kanun, kural bilen, ahlak, etik bilen bir insan. Dışarıya karşı da hep böyle yansıtmış belki bu zamana kadar arkadaşlar. Ama hani böyle kendi nefsine hakim olmaya da çalıştığı bir dönem geçirmiş bir dönem. Yani belki bu mantık dışı bir ilişki olabilir yaşadığınız arkadaşlar. İki tarafın hayatı çok farklı bir şekilde ilerliyor olabilir bu dönemde. Ama siz hala birbirinize hem fiziksel hem duygusal olarak bağlısınız. Yani bence yani bu açılımda o zaman diyorum ki evet, bu bağlılık devam ediyor. Hala kişi, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizden vazgeçmemiş. Çünkü aşıklar <laughs> kartı çıktı. Daha ne çıksın? Ruh eşiniz çünkü karşınızdaki kişiyi siz hissediyorsunuz. O da sizi hissediyor. Yani diyorum ya belki bir süredir iletişim olmayabilir aranızda ama bu dönemde birbirinizi hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani üst üste de bir 6 rakamı gene. Bir 4 demiştim biraz önce. Şimdi bir 6 6. Bu arada ben çok 6'yı da görür oldum kendi hayatımla da ilgili. Yani bakın bir artık bir şeyler dışarıya karşı yansıtılmak üzere yola çıkmış. Değnek altılısı var. Burada şimdi çizim olarak farklı bir çizim bunlar kartlar ama normalde hani klasik destede aslında bir ata binmiş bir işte artık bir şeyi başarıya, zafere ulaştırmış bir karttır bu. Bir şeyler zafere ulaşıyor çünkü siz zaten ruh eşisiniz ve vazgeçti mi, sizi hala düşünüyor mu sorusuna ben zaten senin ruh eşinim, nasıl senden vazgeçeyim? Tamam, bir şeyler bizi hayatta zorlamış olabilir ama ben hayatımın kadınını zaten ya da hayatımın erkeğini zaten bulmuşum diyor arkadaşlar karşı taraf. Yani belki siz ya da karşı taraf bir toprak burcu enerjisi olabilirsiniz. İşte Boğa, Başak ya da Oğlak burcu olabilirsiniz. Ama ben senin ne kadar anaç olduğunu, ne kadar şefkatli olduğunu ve nasıl diyeyim, kendi hayatına da aslında duruşundan, hayata bakışından bana çok uygun olduğunu ve belki dışarıya böyle yansıtmıyorsun ama çok ağır başlı olduğunu, beni koruyup kollayacağını, tutup hani farklı bir düzene sokacağını, yani nasıl diyeyim, siz ona böyle belki bir annesi gibi de davranmış olabilirsiniz beni dinleyen taraf, ya da onun için çok fazla fedakarlıklar, çok fazla vefakar, cefakar taraf da siz olmuş olabilirsiniz bu dönemde. Ama o onun farkına varmış, sizin değerinizi anlamaya başlamış arkadaşlar karşı taraf. Eğer bununla ilgili böyle bir tıkalıklık bir şey hissediyorsanız bununla da ilgili böyle bir dönem o başlatmış artık, sizin ne kadar aslında değerli olduğunuzu anlamaya başlamış. Beraber birlikte geçirdiğiniz güzel vakitleri düşünüyor ve artık bu konuda bir bütünlük sağlamanız gerektiğini düşünmeye başlamış. Ay, hep aslında kartlar bakın hepsi birbirini tamamlıyor. Bir bütünlük, yani geçmişteki bu beraber yaşadığınız güzel günleri anma ve tekrardan aslında birlikte yaşamaya ya da aynı çatı altında yaşamaya doğru bu süreç ilerliyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Peki gelecekle ilgili diyelim ki şimdi vazgeçtim dedik, vazgeçmemiş hala, demek ki ruh eşi çıkıyor çünkü karşımızdaki kişi bizim ruh eşimiz. Peki gelecekle ilgili ben üçer tane, evet, bir kart açacağım Katina'dan. Ay arkadaşlar, geçmiş geçmişte kalmış artık. Mezar bitti. Yani neyse hayatınızdaki, ya sizin ya da karşı tarafın hayatındaki olan durumlar bitiyor. Bu bir değişim dönüşüm. Yani bu hani normal kartlarda ölüm kartıdır. Şimdi burada da Katina'da da mezar kartı arkadaşlar. Bir şeyin artık değişimi dönüşümü bittiğini gösterir. Bir şey artık ya kalbinde ya artık hayatında tamamen bir noktaya gelmiştir. Tamamen bir artık sona gelmiştir ve bir şey biter ki arkadaşlar, değil mi? Gece biter, gündüz başlar. Aynı bu şekilde. Güneş çıkmış arkasından da. O yüzden aslında çok vurgulamak istedim. Yani bir şey bitiyor ve burada yeniden güneş parlamaya başlıyor arkadaşlar. Yani gece nasıl en karanlıktan sonra ne oluyor? Tekrar gün aydınlanmaya başlıyor. Bazen kendimizi çok kötü hissettiğimizde de en olumsuz da böyle artık yaşamışızdır, daha bizim başımıza ne gelecek dediğimizde yeniden bir şeyler yeşermeye, olumlu anlamda önümüze çıkmaya başlar. Belki biz bunu biraz geç görürüz ama işte gece nasıl gündüze bırakır aslında zamanı. İşte bu mezar artık bu geçmiş bir dönüşüm olarak bitiyor ve güneş, yani tekrardan konu neyse yeniden şifalanmaya, aydınlanmaya doğru yol açıyor. Yani güneş kartı çok çok güzel bir açılımın üstüne artık bu karttan fazla da hiçbir kart açmak istemiyorum. Yani olumlu bir süreç başlıyor demek ki. Bu ister beklediğiniz iletişimsel anlamda, ister belirsizliklerin belirlenmesi anlamında arkadaşlar Yeni bir süreç başlıyor sizin hayatınıza, karşı tarafın hayatında. Çünkü yeni yeni sizin değerinizi, bir şeyleri fark etmeye başlamış biri. Şimdi ben çoktan beri mesaj kartlarını kullanmadım. Bunlar aslında dişi ya da eril dişil diye ayrılmış kartlar değil ama çok benim yazıları çok hoşuma gittiği için almıştım bunları daha öncesinde. Şimdi beni dinleyenler için bakalım bugün bize ne mesajı verecek bu kartlar? Umarım güzel çıkar. Şimdi karşı taraf bize bir şey söylesin. Ay hadi bakalım, onun duygusuna girip ben de size okuyayım o bana söylenileni. Seninle tanışana kadar evde olmanı nasıl hissettirdiğini bilmiyorum. Demek ki siz onu evi yuvası gibi hissettirmişsiniz. Yani belki aynı evde yaşamadınız, belki aynı yuvada, aynı çatı altında yaşamadınız ama belki bu zamana kadar bu duyguyu zaten hiç yaşamamış. Seninle tanışana kadar diyor ki evde olma hissini nasıl bir şey olduğunu anlamadım. Yani evde olma hissi arkadaşlar, anladınız değil mi demek istedim? Yani çok mesela çok birinde tanışırsınız ya da birini görürsünüz. Aslında hiç onu tanımıyorsunuz ama çoktan beri tanıyor gibi hissediyorsunuzdur. O da sizi demek ki böyle hissediyor ve evi yuvası gibi. Yani ben seni tanıyana kadar böyle bir şey zaten hiç hayatımda hissetmedim demiş arkadaşlar. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Peki tamam, bundan sonra güzel bir şey daha de bakalım. Bu dönemde işte bu iletişimsizlik döneminde, aranızdaki bu olumsuz ya da bu mesafeli dönemde diyor ki sanma ki seni unuttum, sen her daim kalbimde olacaksın. Zaten kalpteymişsiniz arkadaşlar. Karşı tarafın, aklınızdaki kişinin zaten kalbinde olmaya devam etmişsiniz bu dönemde. Peki sonuç bir tane de güzel bir daha <laughs> bakalım kart çekeyim. Ondan sonra da sizin için çekeceğim. Bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin. Demek ki arkadaşlar artık kalp kalbe, kalp kalple artık buluşmaya hazırlanmış, hazırlanmaya geçmiş diyelim. Kalbinizin kalbi birbirine hoş geldin diyeceği bir dönem başlasın diyor karşı taraf. Peki siz ona karşılık ne diyorsunuz? Bir tane de ben sizin için çekeceğim. Ay, tanıştığımız günü dün gibi hatırlıyorum. Tamam, sonrasında bazı şeyleri arkadaşlar, yükselen kuleleri görmek için diyor o şehri terk etmen gerekir. Yani bir şeyleri nasıl bu kart beni şimdi <laughs> çok da şey, bir şeyleri görmek için bir şeyden vazgeçmen gerekir diyor. Yani o şehri terk etmen gerekir diyor. Demek ki kişinin hayatında ne varsa işte ailesel ya da bilmiyorum geçmişiyle ilgili bir şeyleri görmen için bunlardan ilk önce vazgeçmen, sonra benimle ilgili bir şey görebilmen lazım diyorsunuz siz de ona. Ve evren de size bir mesaj göndermiş arkadaşlar. Demek ki evren sana istediğini verecek, şükürlerin evrene ulaştı diyor.
Bu güneşle beraber bu son kartı da böyle üst üste koyacağım. Bu enerjiyle kapatacağım arkadaşlar videoyu. Bugün burada anlattıklarım umarım rezone olmuşsunuzdur benim size anlattıklarımla ilgili. Umarım biraz önce videodan önce çok güzel bir dedim ya, bir mesaj aldım. Çok güzel bir dönüş aldım. Bununla da ilgili umarım herkes istediği haberi, beklediği o zamana en kısa zamanda ulaşır. Herkes her şeyi böyle istediği gibi, yani bu dönemde artık çok bekleyenler çok yoruldu. Benim özel danışanlarım da öyle. İnşallah karşı taraftan artık böyle iletişim kuracağınız yeni bir dönem açılır. Engellerin kalkacağı yeni bir dönem başlar hepimiz, hepiniz için diyelim. Aldım, kabul ettim sizler adına. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına WhatsApp numaram yazıyor. Bana oradan direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Randevuyla çalışıyorum. Beni aramayın lütfen. Sadece yazılı mesaj gönderin. Teşekkürler. Görüşürüz.